Alp TV ekranlarından herkese merhabalar. Bugün çok özel bir gün. Halkın gözü kulağı ve sesi olan gazetecilerin günü. 21 Ekim Dünya Gazeteciler Günü. Gerçeğin peşinde koşan, kalemiyle bizleri aydınlatan, toplumun vicdanı olan gazetecileri saygıyla selamlıyorum. Evet, zor şartlar altında bile haber alma hakkını savunan tüm gazetecilerin Dünya Gazeteciler Günü kutlu olsun. Unutmayalım, özgür basın, özgür toplumun temelidir. Evet, Alp Medya Ajansı'nın kurucusu olan değerli gazetecimiz Sayın Hamza Alp. Evet, özverili çalışmalar ve basın dünyasına kattığı değerli katkılar için buradan kendisine teşekkür ediyorum ve Dünya Gazeteciler Günü'nü kutluyorum.